Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün alışverişe gidiyoruz. Ee, ablamla beraber. Neden? Çünkü <laughs> birkaç bir şeye ihtiyacımız var.
Birkaç eksik.
<laughs> Evet, e, alışverişe gideceğiz. Evet, arabadayız. Şu an arabayı çalıştıracağım. O zaman e, uzun lafın kısası alışverişte görüşmek üzere.
Aynen. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu an e, bakkala park edemedik. Doluydu. Cehennemin dibine park ettik. <laughs> Görüyorsunuz ta şurada arabamız. Ve bayağı bir uzun yolumuz var, park ettik.
Olsun, yürümek güzeldir.
<laughs> Evet. Şu an e, burada da vallahi hiç kimse yok gibi. <laughs> Corona lässt grüßen. E, şu an bakkala yürüyoruz. E, birazdan şey yapacağız. Alışveriş yapacağız bakkalda. Evet. Yürüyoruz. Bugün hava bayağı soğuk. Ayaz gelmiş.
Aynen, bayağı esiyor.
Yani bu havada kuşlar nasıl uçuyor anlamıyorum. <laughs> Yani bu havada kuş neyine? Neyse, o zaman birazdan görüşürüz bakkalda.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Şu an bakkaldayız. Ablam alışveriş yapıyor. Uf, tıklım tıklım her yer dolu. Evet arkadaşlar. Şu an nefes nefese kaldık.
Bakkaldan çıktık.
Bakkaldan çıktık. Arabaya bindik. E biliyor musunuz? Nedense buradaki bakkallarda o çalışan oraya gidiyor, o çalışan geri oraya gidiyor. İki bakkal arası değiş tokuş yapıyorlar. Hiç anlamadım. Orada gördüğüm insanları burada, burada gördüğüm insanları orada görüyorum. Bir böyle şok geçiriyorum.
Ya genelde öyle oluyor.
Çok tuhaf bir şey ama neyse. Evet, yine çenem düştü. <laughs> Ablamla şimdi biz um, bir de Real'e uğrayacağız. Dörtlüleri yaktım yanlışlıkla. Biz bir de Real'e uğrayacağız. Şu an yanımdan araba geçiyor. Mal gibi baktı, geçemedi. Küçücük kozasıyla benim arabamın yanından geçemedi yani. Bazen var ya, tam da ehliyetini nereden aldı?
Ama yol dar ya ondan.
<laughs> Dingo'nun ahırında mı aldı yani? Hani kocaman yol. Serbest park etmek yani. Neyse, yine çenem düştü dediğim gibi. Biz Real'e gidelim, orada görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet, şimdi arabadan indik. Real'a geldik. Parkplatz'tan yürüyoruz.
Sen de istiyor musun?
E, alırım.
Bakın arkadaşlar, dezenfektan bitti, içine kolonya döktüm.
Yani güzel fikir.
Kamerayı ver tatlım.
Aynen. <laughs> Sağ ol.
Bir şey değil. Al. Evet, kamera bir onda bir bende, bir onda bir bende.
Aynen.
Sürtüyor kameramız.
Ay. Evet. Kapının içinde görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Real'a girdik. Bugün de bayağı bir dolu ya. Milletler herkes çarşıya gidemedikleri için herhalde kafları sardı kendini. Böyle gördüğünüz gibi.
Eşim bana bir kalem vermiş. Eşim bana bir kalem vermiş, o da yazmıyor.
<laughs> Ya bazen oluyor öyle. Şöyle çerez bölümüne girdik. Her zamanki gibi iyi. Böyle çeşit çeşit çerezler. Bu da süt bölümü. Bu sefer de Rittersportlar Angebot'ta. Geçen geldiğimizde Milkalar Angebot'taydı. Şimdi de Rittersportlar Angebot'ta.
Aa, seksen sent olmuş.
Ne?
Asıl fiyatı kaç bunların? Aa, görünüyor bak, bir otuz.
Ee, bir otuz dokuz normal fiyatı yetmiş dokuza düşmüş. Burada da Alpia. Alpia'nın çikolatanı pek beğenmiyorum.
Ya, bu kaç? Bakalım kaç gram. Bundan canım çekti. Bundan canım çekti, almam lazım. Burada işim bitti galiba ya.
Burada en güzel çikolatalar. Neyler?
Buradan işim bitti.
İyi o zaman.
Ya. Da. Of, vallahi yanıyorum.
Bu hafta bunlar Angebot'ta. Bir de
Evet, aldım.
ha,
Knoblauch aldım. Bunu boş ver.
burada da sebzeler var. Öyle her çeşidinden.
Gel devam edelim. Şeker Muhammed bulamamış. Aa, hakikaten kalmamış.
Bunlar da güzel oluyor.
<laughs> Dışı değişmiş hani Real'in şeyi. Ben bununla yaptıydım.
Ha. Hmm, o da güzel.
Das ist leckerer als das andere.
Öbürü ist, e, az stark.
Ja, das ist so lecker, ne? Top. Dışı değişmiş, er sieht das gar nicht mal.
Kırmızı ya, ondandır.
Ya.
Şimdi kahveden çıktık. Bir latte macchiato aldık kendimize, dedik bir kahve molası verelim.
Soğuk kahve iyi gidiyor. Hava soğuk olsa da iyi gidiyor yani. <laughs> Güzel ya.
Ya kahve hep gidiyor ya.
Bak ben bunun Rewe'de denedim. Şimdi Real'den aldım. İkisi de kendi markaları dükkanların. Ve gerçekten demem lazım ki bu bir de ohne Gentechnik. E, Real'inki daha güzel. Latte Macchiato.
Ne?
Ya şeyinki voll eklig. Hmm, Rewe'ninki.
Evin mi?
Ya Rewe, yani Rewe'ninki.
Ben oradan cappuccino içtim, latte içmedim.
Cappuccino da güzel.
Das war nicht so lecker. Das schmeckt richtig nach Latte, aber das andere nicht. Ama bu da irgendwie soğuk değil. Buzdolapları bozuk herhalde.
Ya da yeni koydular.
<laughs> Evet.
Liefern yaptılarsa yeniden.
Evet. Bu vlogu da bugün bitiriyoruz. Bayağı alışveriş yaptık. Vallahi yorgunum, eve gittim göstertemeyeceğim.
Evet, yorulduk vallahi. <laughs>
Allah bereket versin. Hmm, Yarın vloga devam çekeceğiz. O zaman yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Yeni bir günden herkese merhaba. Evet, biz bugün neler yaptık kardeşimle? Pasta yaptık. Şu an buzdolabında kremasını sürdük. Çeksin diye kendisini iyice. Şimdi kardeşim şeker hamurunu açıyor. Pembe kullanıyoruz.
Ay vallahi çok zor.
Kardeş, kardeşime pembe, erkek kardeşime de gördüğünüz gibi mavi yapacağız. Yarı yarı yapacağız değil mi?
Evet.
Yarı yarı yapacağız.
Ay, çok zor. Gerçekten Allah pastacılara sabır versin.
Amin. Yemesi kolay da yapması bayağı bir uğraştırıyor. Bayağı bir zaman alıyor. Gerçi bir hemen yaptık. Maşallah güzel açıyor. Kolun ağrıdı mı?
Ya.
<laughs>
Pırt pırt diye kayıyor. Bu ne biliyor musunuz?
Bayağı açtın ama.
Alüminyumun içinde tahta var ya o. <laughs> Yani şey um, kartonu.
Jelatin kartonu şey değil mi?
Evet, jelatin kartonun şeyi.
Güzel fikir ama değil mi?
Yok, merdane de iyi de ama e, iyice bastırıp yapman lazım. Bu da bayağı sertmiş dedim, atmayayım çöpe. Bununla böyle şeyleri yapabilirim. Ta ki kendime alana kadar. Ay arkadaşlar bak şimdi. Böyle bir şeyden böyle bir şey açmak ölüm yani. Şeker hamurunda ellerim kızardı ya.
Ya kolay değil. Bir de sert sert ya, açman lazım.
Ay mutfağın haline bakmayın. Bayağı bir hazırlık hazırlıklarımızı göster istersen.
Aynen, bu ara kusurumuza bakmayın. Ablacığımın ellerine <laughs> sağlık. Havuç salatamızı yaptı. Böyle pek görünmüyor da. Şimdi böyle sardık jelatini. Ama streç folyo. <laughs> Böyle sardık.
Ee, tavuklu yoğurt salatası.
Tavuklu yoğurt salatamız var burada. Kardeşim yaptı. Onun da ellerine sağlık.
Pastamız.
Çıplak pastamız. Daha bunun üzerine o renkliler gelecek.
Yani. Daha yarın pizza şneki yapacağız.
Yani daha düzelteceğiz kenarlarını. Pizza şnekimiz burada. Tayklarımız var. Bunlarla pizza şeklinde yuvarlak yuvarlak tayk yapacağız işte. İçine pesto aldık. Malzeme olarak bunu süreceğiz değil mi içine yarın?
Evet.
Bunu yapacağız. Bir de içine aynı gözleme açar gibi.
Bak büyüyor.
Bu bayağı büyüdü.
Demek ki sırrı burada.
Vallahi yufka ekmek açar gibi aynı.
Ee, Güzel. Evet, selam arkadaşlar. Yeni bir günden herkese. Ee, bugün hazırlıklarımız hazır, her şey bitti. Ee, ablam geldi. <laughs> Beraber bir gel göster kendini.
Merhaba.
Evet. Merhaba. <laughs>
<laughs> Evet, ben de hazırlandım. Çocuklarımı hazırladım, geldim.
Yani partimiz başladı, ikimiz biz, biz bize yani. Ne yapacağım bu sene de öyle geçsin.
Aynen.
Evet. ım, evet şöyle ben size süslerimi göstereyim. Kendime hazırladım. Evet arkadaşlar, şu an İbo Show'a bakıyorum. Dün bakamamıştım böyle. Şuradan böyle Happy Birthday. Şöyle balonlarımı süsledim. yirmi iki. Buraya birkaç e, hazırlıklarım var. Onları koyacağım. Yani böyle şu anlık böyle yani. Şu anlık sessiz ev. Birazdan müzik açıp biraz oynarız. Ay ya elbi, ay ya elbi, ay ya elbi. Söyle diyorsun, derdin nedir söylemiyor. Sen de mi oldun Ankaralı? Ama ama. Minnoş minnoş. Minnoş. Evet arkadaşlar, şu an pastalarımızı da kestik. Güzelce yiyeceğiz. Afiyet.
Evet, şu an kardeşim hediyemi açıyor. <laughs> İnşallah beğenir.
Emine bunu nasıl bağladı? Çok heyecanlandım.
Keklerini beğenirsin.
İnşallah. Allah açamadım. Ay. Ay çok güzel. Ja, geil. Dankeschön.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Ledleri de koydum da.
Hey. <laughs>
Şimdi pek belli olmuyor.
Zaten alacaktım bundan.
Yani dedim iki tane koyayım.
Ay çok güzel.
Beğendiysen ne mutlu bana.
Dankeschön. Evet, çok beğendim. Ja, geil.
Bimpaları seviyorsun ya, bir de bimpa aldım.
Ay benimki bittiydi.
He, onlar.
<laughs> Ay çok güzel Emine. Dankeschön.
Beğendin mi?
E, ma maskeleri de kullanıyorum ya.
Ee, bilmiyorum hangisini kullandığını, bir, birkaç aldım öyle.
Ya gegen Pickel kullanıyorum zaten hep. <laughs> Bunu da söylemiş oldum. Ha iyi de onu da az kalmıştı. Çok güzel Rumi bizim sevdiğimiz dudak boyası.
Hmm.
Oo, Badeperlen. Vay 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 vay. Çok güzel. Dankeschön.
Bitte schön.
Çok güzel. Dankeschön. Bu ne?
Şu rengi aldım, beğenirsin inşallah.
Handcreme. Ya ben seviyorum. Çok Dankeschön.
Yapıştırdım.
Evet arkadaşlar, gelelim günün sonuna. Çok yoruldum valla. Ayaklarıma kara sular indi.
Aynen, bende de öyle, bayağı yorulduk.
<laughs> Evet.
İki gündür hazırlıkla uğraş- uğraşıyoruz.
Valla. Zaten iki ya da üç günlük bir vlog oldu.
Aynen.
Yani her gün biraz biraz çektik. E korona zamanı ne yapacağım başka, değil mi yani?
Yani
Böyle işte.
hiç yoktan gene çekiyoruz öyle. <laughs> Ne bulursak.
Evet. <laughs> Ya öyle. Zaten e, yaptığımız hazırlıkları falan çekmi- çekmiştik, gördünüz. Valla aslında o kadar yorucu şeyler yoktu ama işte böyle hani biliyorsunuz ki çok olunca böyle şey yapılıyor. Keine Ahnung, böyle akşam olunca bir insan yorgun hissediyor kendini, değil mi?
Evet.
<laughs>
Genelde ben de yemekten sonra oluyor. Yemek yedikten sonra bayağı bir yorgun düşüyorum.
Ya. Evet. Ya o zaman vlogumuzun da sonuna geldik.
Bir vlogumuzun sonuna geldik.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.